Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir otel taşındım. Çünkü demiştim mi bilmiyorum. Çünkü yani benim evim böyle odalar falan çok tasarlanmadı. O yüzden ben de yani yapamadım. Vlog falan da yapamıyorum. O yüzden burada kalmaya geldim. Orası düzenlenene kadar burada kalacağım. Burada kalacağım. Şimdi evin sahipleri böyle mutfakta oturuyorlar. Ben de onlara haber verdim tabii ki. Yani şimdi gideceğiz içeri. Ben de çok heyecanlıyım. İlk defa geliyorum bu binaya. Yani geçelim o zaman. Böyle çamadanımızı koyalım. Merhabalar. Aa, merhabalar Şeker Hanım. Ben şey yapacaktım. Yani bu eve kiraladınız bana. Aynen. Böyle işte gezersiniz falan. Yani 2 günlüğüne siz kiraladınız. Aynen arkadaşlar, ben 2 günlüğüne kiraladım. Tamam o zaman. O zaman biz gidelim. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi gittiler yani. Bu evde yalnız başımayım. Şimdi birazcık buraları temizleyeceğim. Şöyle birinci nereden başladık? Buraya zaten böyle hizmetçi geliyormuş. Ama ben yine de buraları bir temizleyelim. Şöyle bu böyle şeyler kalsın burada. Yani çok da düzenini bozmak istemiyorum. Sonuçta 2 gün kalacağız. Burada kitaplık falan. Ay bu boş boş ne yanıyor? Bu çamadan, yani bu bana lazım değil arkadaşlar, bakın. Hiçbir şey bana burada lazım değil ama yine de kalsınlar. Ha, bu arada bunu getirmiştim yanımda yedek kamera diye. Bu da bizim yani. Şimdi arkadaşlar bakın size bir şey göstereyim. Bu üstte de yatabiliriz. Kankamla yatacağımız için burayı da böyle açmak oluyor. Şimdi ben ne yapacağım? Bakalım. Şöyle bunu götürelim. Çünkü bunu da koyalım. Bu çünkü bize lazım olacak. Böyle çamadanımı falan da yıktım arkadaşlar. Bakın gelirken bundan aldım. Yani götürdüm kendime. Allah.
Çünkü Allah'ım ne oluyor ya? Çünkü burada oyun yeri var. Bu oyun kankamda oynayacağım. Bunu hiçbir zaman denemedim arkadaşlar. O yüzden kankam gelirken bununla beraber oyun oynayacağız. O zaman şunu şöyle koyalım. Ve arkadaşlar şöyle kankamın gelmesini bekliyorum. O sırada birazcık çay şey içeceğim. Yani çok güzel bu çilekli galiba. Evet, çok güzel. Ben biraz daha içmek istiyorum. Ve burada arkadaşlar bilmiyorum bunlar dergi mi kitap mı? O yüzden bakacağım şimdi. Bakalım. Arkadaşlar bu bir kitap. O yüzden ben bu çileklini çok beğendim. Bunu aldım. Şimdi böyle sokla içelim. Hop. Ve kankam gelirken videoyu açarım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kankam geldi. Merhabalar. Merhaba. Şimdi arkadaşlar Blackpink şarkısını koyup okumak istiyorum. Ama birinci kankam uzun yoldan geliyor. Yani Bursa'dan geliyor. Burada kalacak. Bir ömür burada kalacak yani. Ben bu oteli ona vermeyi düşünüyorum. Yani burada da kalabilir. Benim evimde de kalabilir. O yüzden kendi tercihi yani. Aynen, ben bir oturup su içeyim de. Ben bir su içeyim. Arkadaşlar bu arada Kore'den geliyor. Kore şarkıları biliyor yani. Aynen biliyorum. O zaman arkadaşlar Blackpink şarkısını koyacağız şimdi. Bir dakika. Allah'ım nerede ya? Heh, buldum. Bir dakika. Şimdi birinci nerede dans edelim? Burada. Tamam.
Let's kill this love. Yeah. Let's kill this love. Feeling like a sinner, it's so fine with it. I go, he said you look crazy, thank you, baby. I'll 이러지. Got me all messed up. His love is my favorite, but you plus me, sadly can be dangerous. Lucky me, lucky you. 결국엔 거짓말 we lie. So what, so what? 만약에 내가 널 지우게 된다면 so sorry. I'm not sorry. 나 어떡해?
Evet arkadaşlar bu kadar yani tenge nefes kaldık. Biraz su içeceğiz ya burada. Al kanka ya, böyle tenge nefes kaldık, çok güzel oynadık ama. Tamam. Oh, rahatladık. Arkadaşlar ve biz şimdi gideceğiz kendimize yemek tabağı hazırlayacağız. Şirin tabağı. Çünkü biliyor musunuz niye? Çünkü bir keyif çatacağız biz. Burada sinema falan. Şöyle burada da böyle şeyler yapalım. Bakın popcorn falan mı var burada? Bunların hepsini atıştırmalık olarak sayıyoruz. Şimdi buralara bir bakalım neler neler var neler yok. O zaman biz biraz kitap okuyacağız. Aynen. Biraz biz mutfakta okuyalım ya. Aynen. Evet arkadaşlar o zaman biz okuyalım. Videoyu dayandıracağım. Allah kamera nerede ya? Evet arkadaşlar şimdi okuyup geleceğiz. Evet arkadaşlar şimdi okuduk. Bayağı bir dağıttık da yani şurayı. Çok da dağıtmak sayılmaz da. Yani hadi bir sok çitik şuradan. Aynen. Ama çok dağıldı. Şimdi kitaplarımızı koyalım. Bakın bu arada kıyafetim parlıyor. Ayakkabılarım bu arada benim çok hoşuma gitti. Bu ayakkabıyı bayağı çok bulmak istiyordum. O zaman oturalım mı? İlk önce film dizi izlemek istiyorum. Hayır bu değil galiba. Ya da ki marketten gidip alacağız mecburen. Yani yoksa. Evet buna bakalım ya. Aynen. Allah'ım zekanın üzerinde oturuyorum ya. Tamam. Arkadaşlar bu çok şey değil ya. Belki biz gidip alalım mı? Aynen yalan çok sıkıcı bu. Tamam o zaman arkadaşlar. Şöyle.
O zaman biz gidelim. Aynen. O zaman markette görüşürüz. Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam. O zaman markette görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldik. Şu an geçelim. Merhabalar. Aa, merhabalar. Sizi burada görmek ne güzel. Ha, aynen. Poşet aldık. Tamam. Kanka istediğimiz bir şeyi alabiliriz. Bakalım ne almak lazım yani. Gel bakalım kanka buraya. Kanka baksana şuraya burgerler falan ama biz burger yemeyelim. Gel bakalım. Şöyle bizim istediğimiz bir şey yok değil mi? Evet ya kanka. Burası köpek yani, benim işim olmaz. Benim de. Şöyle bakıyorum. Bakıyorum. Bence hiçbir şey lazım değil. Aynen. Aa, arkadaşlar en sevdiğim kamera. Bunu tutsan kanka. Aşk, arkadaşlar bakın bakın. Mor çok güzel. İç açıcı, bence bunu alacağız. Kanka bunu ver. Şunu tut. Tamam kanka, bu arada sen de şey çekiyorsun değil mi? Aynen, benim de videom var. Beni de yani şey yapın. Takip edin. Aynen arkadaşlar, kankam da takip edin. Şuraya koyalım mı? Aynen. Evet arkadaşlar. Şimdi. Ay kanka. Larissa Mahsun çalıyor burada. Aa evet, onu fark ettim yani. Şöyle bir kompüter alayım mı? Aynen, zaten sen orada yaşayacaksın artık. Aynen ya. Şunu da almak istiyorum ben. Tamam kanka, ne istersen al. Şöyle. Arkadaşlar alamıyorum bu arada. Merhaba. Merhaba. Şunları paket yaptırabilir miyiz? Tabii ki de verin. Tamam arkadaşlar. Aa, biz bu arada ne için gelmiştik? Şundan böyle oyun için alalım. Ve şu. Tamam arkadaşlar, 3 tane aldık. Böyle bakalım. Alacağımız bir şey yok. Tamam. O zaman biz buralar gezene, o da paket yapsın. Ama böyle biz de bakalım yani buralara. Bakalım bakalım bakalım. Hayır ya, yok. Tamam o zaman ben paket yapıp veriyorum. Kanka al. Paket yaptırmak için para lazım mı? Hayır hayır, bedavaya burada veriyoruz. Tamam o zaman gidelim kanka. Aynen. Bir dakika ya, bu poşeti gidiyor mu? Ay hayır.
Gidelim o zaman. Merhaba. Aa, evet. Bunları aldık biz. Tabii. Bakalım kaç lira çıkacak. Ha kanka ben buraya bakayım ben. Şöyle soklar falan. Tamam kanka bak benim. Bakalım vuralım. Di. Di. Şöyle. Arkadaşlar bu. Hah. Lam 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 lam. Ne oluyor ya? Tamam. Hepsi bir yerde 30 lira. Ha tamam. Bayağı ucuzmuş. Ben bir tane de bir şey soracaktım. Buyurun. Bu arada burada ancak Blackpink şarkılar çalıyor. Neden? Burası Blackpink dükkan. Aslında dış görünüşü öyle yapmak isterdik ama koronaya göre olmadı. Ha tamam. Şarkılarını görelim. Ha. Demişiz 30 lira tuttu değil mi? Aynen 30 lira tuttu. Yani bayağı bir ucuzmuş yani. O zaman arkadaşlar şöyle bir paramızı kredi kabul ediyor musunuz? Aynen kabul ediyoruz. Tamam o zaman teşekkürler. Arkadaşlar alamıyorum Allah'ım yarabbim. Sinir oldum ya. Tamam buyurun. Teşekkürler. Yine bekleriz. Teşekkürler. Gel kanka. Ya ne oldu, almak mı istiyorsun? Hayır ya zaten çürümüşler. Bakar mıydınız? Tabii ki de bakın oradaki bu sok ve onlar çürümüş, onlara yenileyin. Ay nereye geçtim arkadaşlar? Kendime bir an başka şey gibi <laughs> farz ettim. Tabii ki. Bir bakın buraya. Tam o zaman arkadaşlar otelde görüşelim. Ama arkadaşlar geldik. Bayağı bir ağırmış zaten poşetler. Ya aynen kanka. Şimdi bunları yerleştireceğiz. Hadi bakalım bir poşeti bana ver. Bu arada poşetleri de çok güzel açmaya kıyamıyoruz. Ya aynen çok şeker. Buraya bir tane şey bakalım kanka. Bak bir yere CD'leri koyalım. Bakın şuraya. Bak şuraya. Tamam o zaman ben koyayım bütün CD'leri oraya. Şöyle. Şöyle. Şunu çöpe atalım. Yani lazım değil yani bize. Şöyle biraz evi katmayalım. Ay kanka bunlar beni iyi. Aynen. Şöyle kalsın şunlar. Tamam ben oturuyorum. Tamam yoruldum ya kankacığım. Aynen. Ya kanka buraya koy.
Şunu ben çamadanıma mı koysam acaba? Yani şarjı bitiyor zaten bunda, çok az. Ne oluyor ya buna? Tamam. Ya arkadaşlar ne oluyor? Neyse. Arkadaşlar zaten bunun şarjı bitiyor. Şunlar da kalsın burada. Aynen. Şimdi oturalım, bir keyif çatalım yani. Şurada kalsın. Şimdi bakalım CD'lerden oyun istemiyoruz, oyun istemiyoruz ve evet şunu koyacağız arkadaşlar. Şunu alalım. Böyle takınca bakın böyle bir şey oluyor. Yani anladınız siz. Şöyle şunu da şuraya koyalım. Aynen. Ya çok güzel. Aynen. Ya çok heyecanlı arkadaşlar. Bilmek olmuyor nereden ne çıkıyor yani. Tamam. Bu arada kameraya bakayım. Arkadaşlar kamera bir faiz kalmış. Kameraları söndürüp bunu koyacağım. Koymak olmuyor mu ya? Allah'ım yarabbim. Az önce koymak oluyordu. Hah. Şimdi şöyle koyalım. Tamam o zaman. Şöyle kapatalım bunu. Hah, bunu da koyacağım. Aynen çok güzel oldu. Ya çok güzel. Bu arada saate bakmadık biz ya. Saate bakalım böyle arkadaşlar, size de göstereyim. Arkadaşlar baksanıza saat 3, biz hala uyumadık. O yüzden uyumak rejimine geçiyoruz. Çantayı sonra düzeltirim ya. Sinirim bozuldu. Şöyle. Evet arkadaşlar ve şimdi o zaman kanka nerede uyuyacağım? Ben bilmiyorum, galiba yukarıda uyuyacağım ya. Ha tamam. Arkadaşlar pijama getirmedim. Oo kanka çok büyük bir sorun o. Yani ben de getirmedim. Ya uf, şimdi çamadanıma bakacağım bir. Tabii ki hiçbir şey olmayacak. Bir şeyler var da bunlarla uyunur mu ya? Arkadaşlar baksanıza bu asla uyumaz. Bu da uyumaz. Bu da uyumaz. Mecburen bunu mu giyeyim? Arkadaşlar yani bunu mu giysem, bunu mu giysem? Ya bununla uyuyalım mecbur yani. Arkadaşlar bu arada buradan koştuk koştuk. Yani terledim. Kıyafeti bir çamaşırhaneye almamız lazım.
Ay arkadaşlar şunu atalım, yine oldu ya. Şöyle eşyalarımız ortalıkta kalmasın. Aynen arkadaşlar bu kadar yani. Aa, şunu atalım. Şöyle. Arkadaşlar size bu arada göstereceğim. Bakın böyle kapatıyorsunuz ve yarına uyuyabiliyor. Bir saate de uyuyabiliyor. Şimdi şunu çıkaralım bir. Kapatalım, kapat, kapan, kapan yani. Neyse kapanmıyor. Allah'ım yarabbim. Heh. Kapandım. Şimdi uyuyacağız. Şöyle 19 dakika oldu ya. Kim bu kadar video izleyecek ama neyse. Ben divanda uyuyayım mı? Hayır kanka ya, ne demek? Tamam o zaman ben yukarıda uyuyacağım. O zaman iyi geceler sana. İyi geceler kanka. O zaman uyuyalım. Hop. Aa, bir dakika bir dakika. Arkadaşlar ışıkları, mumları kapamadık. Şunları kapatalım. Ya bu arada karanlık oldu ama neyse. Çok karanlık olsun yani. Tamam o zaman arkadaşlar yarın görüşürüz yeni bir günden. Bay bay. Evet arkadaşlar şimdi kalktım saat 6 yani bu dakika bile çalmadı. Çok tuvaletim geldi yani. <laughs> Özür dilerim ama ne yapayım. Tamam. Bu arada elimizi de yıkayalım. Ya böyle dişlerimizin sağlığı çok önemli. Şöyle saçlarımızı da artık şeyle keselim, tamam. Kıyafetimi hala yiyor mu bu? Neyse durunca o zaman bu duracak yani. Durunca duracak. Evet arkadaşlar cümle kuramıyorum. Şimdi kanka kalk kanka. Ya dur konmuyor ya. Kalkmıyor ya. Bunu deneyeceğim. Hayır ya. Benim bu ayakkabılardan sıkıntım var. Hiç sevmiyorum. Ne kadar kıyafet değiştirdim. Ne kadar da kameram var ya benim. Onu fark ettim. Böyle. Kanka. Allah'ım yarabbim kalkmıyor ya. Ya sinir oldum.
Tamam. Kanka kalk kanka kanka. Ya efendim. Kanka telefonla uyuyorsun. Haberin var mı? Allah'ım ya Rabbim ya. Kanka kalk. Ay ne oluyor ya? Ya kanka kalksana. Ya ne oluyor? Geldik mi? Aynen geldik geldik. Ya kanka niye kalkmıyorsun? Kalktım işte. Yani kıyafetim var mı? Hayır tabii ki. Yani benimki hepsi evden getirilme. Al kanka ben senin evinde istemiyorum. Ya neden? Böyle köpeğin falan üzerine çıkıyor. Benim köpekleri çok dikim var yani. O yüzden ha tamam. Tamam o zaman arkadaşlar. Burada bitiriyorum ben vlogumu. Yani bayağı bir de oldu. Ben buradan eve geçeceğim galiba. Yani biraz daha kalıp evime geçeceğim. Çünkü buraya 2 günlüğüne geldim. Yani birazdan gideceğim. Aa kanka niye gidiyorsun ya? Kanka gideyim ben. O yüzden ay <laughs> ne oluyor be? Ha, o yüzden arkadaşlar şey yapacağım. Yani ne yapayım? Gitmem lazım. Böyle evde falan işler kalıyor. Hem de şimdi mesaj geldi bana. Diyorlar ki bitirmişler. O yüzden gitmem lazım. Hem bakacağım istediğim gibi olmuş mu. Hem de ki yani böyle gitmem lazım. Tam kanka o zaman ya, öpüyorum. İyi yolculuklar. Teşekkürler kanka. Şöyle o zaman kanka yardım edeyim ben getireyim ya. Hayır kanka hiç boşuna şey yapma. Ya kanka ya. Tamam o zaman bay bay. Tamam. Bay bay. Bay bay kanka. O zaman burada da vlogumu bitiriyorum arkadaşlar. Abone olursanız ve like atarsanız çok sevinirim. Bay bay.